Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans videosunda nasıl saldırılır bunu öğreteceğim. Evet, giriyor. Evet. Benim tercihim 50 barbar, 50 okçu, 10 dev ve 3 büyücü, 4 büyücü, 3 duvar kırıcıyla saldırın. Çünkü ben farklı seçeneklerle kaç defa denedim. Olmadı. Ama hepsi kıvamlı bir şekilde yapınca bunun gibi mesela, yani tüm saldırılarımı yendim şu an. Şu hariç. Bakın. Bakın. Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. 60 barbar, 65 okçu, 10 dev, 3 duvar kırıcı, 4 büyücü. Gördüğünüz gibi şunu kaybettim. Diğerlerinin hepsi kazanılmış. Bakın. Şunu zaten izleyin nasıl kaybettiğimi bakın. 12 barbarım vardı. Bunun gizli Tesla'sı olduğunu bilmiyordum. Gizli Tesla çıktı. Ondan sonra yenildim. Aynen öyle. Evet, böyle. İşte 28 kupa kaybettim. Sizler de bu şekilde uygularsınız çok yararlı olacağını buradan tahmin edebiliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.